Yeah, iyi akşamlar. Uh, welcome back. Um, yeah, at first I want to say um,
Başlamadan önce taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir havada, bu sıcak havada buraya gelip bizi desteklediler. Normal bir hava değildi sonuç olarak. Bize destek olmaları hem takımım için hem, oyun, hem oyuncularım için hem benim için çok çok önemliydi, değerliydi. Onların destekleri e, bize çok yardımcı oldu. Sezona iyi bir iyi bir sonuçla başlamak çok çok önemliydi. Böyle bir galibiyetten ötürü de çok mutlu olduğumu belirtmem gerekiyor. Ama onun dışında belirtmem gereken farklı bir konu var. Saha şartları ne yazık ki futbol oynamaya yeteri kadar e, futbol oynamaya elverişli e, derecede şartlar mevcut değildi. Bu sebepten dolayı umarım önümüzdeki dönemde, önümüzdeki kısa süre içerisinde bu sahanın daha iyi bir şekilde futbol oynanabilir hale getirilmesini ümit ediyorum. Bunu söylemem gerekiyor. Transferlerle alakalı evet, düzenli bir şekilde her zaman zaten konuşuyoruz. Sonuçta takım olarak bunlara da ihtiyacımız var ki takıma, kadroyu daha iyi bir seviyeye getirebilelim. Tabii önümüzdeki dönemde nasıl e, bir transfer politikası izleyeceğiz, buna elbette ki bakacağız çünkü düzenli bir şekilde konuşuyoruz. Sonuç, e, sonuç olarak on beş Eylül'e kadar zaten e, transferleri yap- e, yapabileceğiz. Umarım e, bu transferleri en kısa sürede sonuçlandırırız. E, görüşmüş olduğumuz sonuç olarak oyuncular zaten var. E, bir iki taksi, e, takviye daha yapmamız gerekiyor en azından. E, tabii nasıl bir şekil alacak buna elbette ki bakacağız. Ama e, şu an halihazırda çalışmakta olduğum bir kadro var elimde. Kadromdan da mutluyum. Açıkçası herhangi bir pozisyon belirtmek istemiyorum. Benim için bugün önemli olan galip gelmekte, iyi bir performans göstermekte. Takımım elinden gelenin en iyisini yaptı. Yapabildiklerinin en iyisi miydi? Değildi. Ancak elinden, ellerinden gelenin en iyi performansı göstermeye çalıştılar. Bugün kesinlikle o istek arzuyu gördüm diyebilirim. Sonuç olarak başlangıçlar her zaman çok çok zordur. Biz de çok zor bir şeyi başardığımızı düşünüyorum. Elbette ki transferlerle alakalı, yapmamız gereken transferlerle alakalı e, kapalı kapılar ardında konuşuyoruz ama şu an herhangi bir bilgi vermek istemiyorum. Evet, muhtemel rakiplerimizi izleyen e, bir asistan hocamız var. Sonuç olarak çok çok önemli o rakiplerimizi analiz edebilmek açısından onları elbette ki izlemek adına bir tane asistan hocamızı görevlendirdik. Henüz tabii ki de rakibimizi bilmiyoruz ama e, o, o maçları izleyen bir asistan hocamız var.